Telefon Kafa kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Serhat. Bugün sizlerle birlikte Plague Inc oynuyoruz. Korona özel bir oyun arkadaşlar. Bu oyun ve şimdi ilk oyunumuzdan başlıyoruz. Hmm, normal mi kolay mı? İlk kolay olsun. İlk önce kolay olsun. Şimdi bir bakterinin adı diyor. Korona koronavirüs olduğu için korona virüs. Evet, bakterimizin adı bu. Evet, şimdi oyunumuza başlıyoruz. Evet, hangi ülkede başlasın? Tabii ki de Çin'de başlayacak. Evet. Koronavirüs Çin ülkesinde başlıyor diye yazmışlar. Evet. Hmm, evet. Peki. Şimdi uykusuzluk. Evet, uykusuzluğa verelim. Koronavirüs başarılı bir şekilde gelişti. Düşün, gerçek hayatta ne olurdu? Hmm. Hmm. Paranoya da veriyorum. Evet. Koronavirüs yayılmaya başlıyor. Evet. Küresel sıkıntı nedeniyle hemşire ücretleri azaldı. Ne anlamadım. Evet. Kistler verdim. Orta Doğu'daki ayaklanma devam ediyor.
Evet.
Flight two nine one is now boarding.
Koronavirüs yüzlerce kişiye bulaştı.
All passengers, please proceed to gate four.
Evet. Şimdi yüzde doksan dokuz sağlıklı. Raporu sıcak okyanuslar daha çok kasırga de demek. Okuyamadım. Kasırga demek diyor. Pekala. Hava. Havaya da bulaşsın. Hayvancılığa da bulaşsın. Evet. Çin ticaret açığı daralıyor. Çin açlık ve aş festivali düzenliyor. Koronavirüs binlerce kişiye bulaştı. Bugüne kadarki en büyük paella İspanya İspanya'da yapıldı. Bilimin iddiası, bilimin iddiası dünya bir gezegen değil. Dünya bir gezegen değil mi? İlk Pisa Kulesi yanlış yöne yaslanmış. Koronavirüs Kore içinde yayılıyor. Evet, Çin'de başladı, Kore'ye yayılmaya başladı. Evet. Japonya enfeksiyonu yavaşlatan ilaç buldu. Koronavirüse hiç tedavi bulamamışlar ama. Evet. Soğuk direnci. Soğuğa dayansınlar bir. Evet. Koronavirüs daha fazla ülkeye bulaşıyor.
Çocuk tekerleği yeniden keşfetti. Mühendisler şaşkın. Kırmızı baloncuklarda D N A puanı. Dur. Veremde daha bulaşıcı. Veremden daha bulaşıcı. Hmm. Öksürük, islik, bulantı, hemofili. Hemofili. Dünya menüsü yararlı veriler içerir. H I V'den daha bulaşıcı. Haritada Kütahya'yı arayan kadın hamile kaldı. Nöbetler belirtisi mutasyona uğradı. Nöbetler. Yeni küçük hastalık yayılıyor. Prism Plague Inc oyuncularına olan ilgisini açıkladı. Kore tedavisi Kore tedavi çalışmalarına başlattı. Kore tedavi çalışmalarına başlatmış. Hmm. O zaman Çin tedavi araştırmalarına başlatıyor. Evet.
Millet Bankası yol, yolsuzluğu ortaya çıktı. Çin hayvancılığı yasakladı. Çin kara sınırları kapatıyor. Hastalığın ilk öldürdüğü yer Orta Asya. Soğuk algınlığından daha bulaşıcı. Pakistan tedavi araştırmalarını başlatıyor. Rusya tedavi araştırmalarını başlatıyor. Evet. Salgın tedavi tehdit düzeyi arttı.
Ring around the rosy, a pocket full of posies. Ashes, ashes, we all fall down.
Endonezya bulaşıcı hastalık takımı kurdu.
Afganistan tedavi araştırmasına öncelik veriyor. Apseler belirtisi mutasyona uğradı. Apseler. Tedaviyle mücadele et. Zimbabwe hayvancılığı yas hayvancılığı. Hmm. Orta Avrupa tedavi araştırmasına öncelik veriyor. Cezayir şişelenmiş su dağıtıyor. Korku ekonomiyi yavaşlatır. İzlanda bütün limanları kapatıyor. Mısır sağlık hizmetinde öncelik enfeksiyonlularda. Kan testleri yapılıyor. Ukrayna ülke çapında hmm. Küresel araştırmalar tedavi üzerine odaklandı. Hmm. İshal belirtisi mutasyona uğradı. It's, is. Hmm. Evet. Tedavi yüz yirmi beşi tamamladı. Brezilya güvercinleri yok ediyor. Madagaskar kara sınırlarını kapattı. Sudan merkezdeki cesaretleri yok etmeye başladı.
Doğu Afrika bulaşıcı hastalık takımları kurdu. Organ yetmezliği belirtisi mutasyona uğradı. Organ yetmezliği belirtisi. Evet. İspanya bütün limanlarını kapatıyor. Cezayir böcek savar dağıtıyor. Fas böcek savar dağıtıyor. Bolivya salgın uyarısı yapıyor, yaptı. Zimbabwe travma merkezi kurdu. Dünyada hiç sağlıklı insan kalmadı. Gezegendeki son sağlıklı kişi geçenlerde koronavirüs hastalığına yakalandı. Kara ölümden daha fazla kişi öldü. İngiltere travma merkezleri kurdu. İzlanda kara sınırlarını kapattı. Tedavi yüzde elli tamamlandı. Finlandiya tedaviye en yüksek önceliği veriyor. İspanyol gribinden daha fazla kişi öldü. Aşırı duyarlılık belirtisi mutasyona uğradı. Aşırı duyarlılık.
Evet. Fas tedaviye en yüksek önceliği veriyor. İran kara sınırlarını kapattı. İtalya kara sınırlarını kapattı. Orta Asya kara sınırlarını kapattı. Batı Afrika bulaşıcı hastalık takımları kurdu. Koronavirüs genleri değişti. Koronavirüs genleri değişti. Hmm. Batı Afrika ulusal acil durum ilan etti. Evet arkadaşlar, o zaman geldik videomuzun sonuna. Yürüyen ölü belirtisiz kombosu. Ee, evet geldik videonun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Videolar kalıp kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Bildirimleri açan kişiler videodan daha hızlı haberdar olabiliyorlar. Ve yüz bin abonede e, facecam'li videolar geliyor. Bunu da unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Ve videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Like a Hellcat.